Peugeot iki bin sekizin incelemesiyle sizlerle beraber olacağım. İsterseniz şimdi detaylara geçelim. Araç Peugeot iki bin sekiz bir iki PureTech motor seçeneğiyle birlikte geliyor. yüz otuz beygir güç üretiyor. iki yüz otuz Newton metrede tork üretiyor kendisi. Bu şekilde e, gayet güzel bir turuncu bir rengi var aracın. Otomatik vites seçeneği ve manuel vites seçeneği bulunuyor. İsterseniz şuradan da aracın direkt donanımlarına bakabilirsiniz. Yakıt tüketimi dört nokta sekiz litre. Dediğim gibi iki yüz otuz Newton metre tork üretiyor. Otomatik vites seçeneği mevcut bu araçta. Şurada da led var. Alaşım led. Sürücü, yolcu ön hava yastıkları vesaire. Arka stoplar. Hepsi yazıyor. Araç Peugeot'un e, giriş paketi değil. Cam tavan mevcut araçta. E, Peugeot'un bir üst paketi, Allure paket olarak geçiyor. G T Line e, pakette şu görmüş olduğunuz farlar mercekli ve led olarak geliyor. Onun haricinde G T Line pakette aracın e, içinde ekranı daha büyük geliyor. Bu şekilde görebilirsiniz aracın içini. Araçta cam tavan mevcut. Bu şekilde gözüküyor. Aracın arkadan, arka profilden de görünüşü bu şekilde. Araç gerçekten tam ailelere yönelik. Tam kompakt sınıf. E, C S U V diyebiliriz. Aslında boyut olarak B S U V'a da yakın. Peugeot'un üretmiş olduğu gayet başarılı bir Jeep. Şöyle görmüş olduğunuz gibi aslında rengi de gayet güzel. Şöyle simli bir rengi var. Bu renk opsiyon olarak turuncu olarak seçiliyor. Şu panjurlarda şuralar e, piyano siyahı ama üst paketini alırsanız burada gümüş, yani şu logo şeklinde geliyor buralar. Ve aracı daha büyük gösteriyor. Aracın jantları da üst paketlerde değişiyor tekrardan. Bunlar on altı inç jantlar. Üst paketlerde daha farklı jantlar geliyor. Aracın yan basamakları mevcut, şu şekilde gösterebilirim. Aracın yan basamakları bu şekilde. Depo kapağı kilitli, açılmıyor. on altı inç tekerlekler mevcut. Arkalar hafif karaltılmış füme şeklinde. Peugeot yazımız burada. iki bin sekiz logomuz burada. Motor seçeneği bagaj tarafında yer almıyor maalesef.
bir iki PureTech yüz otuz beygirlik motor seçeneğiyle bu araç gerçekten, e, alınabilecek bir araç. Ve şu an fiyat konusunda da, e, gerçekten rakipleriyle yarışıyor. Peugeot'un iki bin sekiz aracını incelemek isterseniz tekrardan bayilere gelip inceleyebilirsiniz. Araç gerçekten çok başarılı ve bayilerdeki araçlarda da seramik kaplama, boya koruma hepsi mevcut. Gördüğünüz gibi aracın aynaları piyano siyahı. Aracın sinyalleri aynanın üzerinde. Araçta anahtarsız giriş çalıştırma bulunuyor mu? Hemen bakalım. Arka bagaj kapağı bu şekilde. Şöyle göstermeye çalışayım. Araçta anahtarsız giriş çalıştırma bulunmuyor. G T Line yani G T şu anki yeni adıyla paketini alırsanız anahtarsız giriş çalıştırma geliyor. O da tabii ki ekstra bir ücretle. Peugeot'un, e, iki bin sekiz aracını bu şekilde sizlere kısaca anlattım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.